Benim için K-Team programının diğer stajlardan en büyük farkı öğrencilikle iş hayatı arasında çok güzel bir geçiş süreci olması. Oryantasyonumuzu tamamlayıp departmanlarımızla tanıştığımız ilk günden itibaren orada bize gerçekten bir yer ayrılmış olduğunu ve ekibin bir parçası olarak görüldüğümüzü anlıyoruz. İçerisinde yer aldığımız ve hatta bizzat yürüttüğümüz projelerle henüz öğrenci olduğumuzu neredeyse unutturacak sorumluluklar alıyoruz ve meslek hayatına gerçek bir başlangıç yapma şansı yakalıyoruz. Kariyerimizi sürdürmeyi planladığımız departmanların içerisinde yer alarak işlerin nasıl yürüdüğünü ilk elden deneyimleme şansımız oluyor. Ben K-Team programının ne istediğimi anlama ve bu alanda tecrübe kazanma konusunda bana normal bir stajdan çok daha büyük katkılarının olduğuna inanıyorum.
K-Team staj programında yalnızca bir şirketin değil, aynı zamanda holdingin stajyeri olduğunuz için kalabalık genç bir ekibiniz oluyor. Ayrıca holding ve şirket kapsamında yapılan projeler ve verilen eğitimler sayesinde de network'ünüzü ve ufkunuzu genişletme fırsatı buluyorsunuz. K-Team'in büyük avantajlarından bir tanesi de şirketteki çalışanların size bir stajyer olarak değil, bir ekip arkadaşı, bir çalışan gözüyle bakmaları, sorumluluk almanız konusunda ve çok şey öğrenmeniz açısından faydalı oluyor.
Gerçek kariyer, gerçek stajla başlar mottosuyla da belirtildiği gibi K-Team programı bizlere gerçek bir iş deneyimi elde etme şansı verdi ve bu programın da en büyük farkının bunun olduğunu düşünüyorum. Farklı sektörlerden oluşan farklı şirketlerde gerçek bir iş deneyimi elde ettik ve okulda öğrendiklerimi pratiğe dönüştürürken hem yöneticimden hem de çalışma arkadaşlarımdan sürekli geri bildirimler alarak çok güzel, verimli bir süreç geçirdim. Bunların haricinde K-Team programı bizlere dolu dolu bir eğitim programı da sağladı. Bu eğitimlerle iş yaşamından kişisel gelişime birçok farklı konularda kendimizi geliştirebildik.